Arkadaşlar, bugün kendi kendimize bir deneme yapıyoruz. Bu şekil 400 wattlık 4 tane panelimizi yere serdik. Panellerimiz biraz kirli. Tozlu topraklı ama olsun, önemli değil. Bunu geldik havuzumuza. Havuzumuzdaki alıcıyla motorumuza verdik. Yani havuz sirkülasyonu için hiçbir tehlikesi olmayan, çarpılıp ölmezsiniz havuzunuza böyle bir teşkilat kurarsanız. Saatte de 29 ton suyu sirküle eder. Bu şekil bir pompa sistemimiz var. Havuzdan tarım yapanlara ve havuz temizliğinde çarpılıp ölmemek isteyenlerin bilgilerine duyurulur. Ördeklerimiz de burada. Herkese esenlikler diliyorum.